Gördüğünüz üzere tuvalet kağıtları gerçekten bitmiş. İnanamıyordum ben ama bitmiş yani. O efsane doğruymuş. Filmlerde görmüşüm. Bir tane bulduk 20 krona. Şu an Robert bırakmıyor. <laughs> Hey allihopa, ben Burcu. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bugün sizden çok fazla mesaj geldi. İşte İsveç'te hayat nasıl gidiyor şu an? Korona nasıl etkiledi İsveç'i? Ne gibi kararlar alındı? Aslında bu konu hakkında çok video yapmayı düşünmüyordum. Fakat o kadar çok mesaj geldi ki sizden böyle okey biraz sizi işte İsveç'te şu an hayat nasıl gidiyor? Hükümet ne gibi kararlar aldı? Bugün dışarı çıktım neler gördüm? Bunlardan bahsedeceğim. İlk koronavirüsümüz bizim Wuhan'dan bir kadınla başladı. Jönköping'de. Ayında ocağın 24'ü olması lazım. Ve annemden bir gün önceydi çünkü oradan hatırlıyorum. Arlanda'dan geliyor kadın, Stockholm'den, oradan işte otobüse biniyor ve Jönköping'e gidiyor. Semptomları kendinde görünce kendisi hastaneye arıyor. Bu şekilde ilk vakamız ortaya çıktı. Ocak falan sakin geçti yine o dönem. Biraz birkaç vaka vardı, böyle artıyordu. Ama bu kadar böyle şey olmamıştı. Bir anda artmamıştı. Şubat'ın sonundan Mart'ın başına kadar bir böyle bir anda artı verdi. Sebebi de şu. Burada Sportlov dediğimiz bir aslında okulda yarı tatil var bir haftalık. İşte öğrenciler spor yapsın, aktiviteler yapsın. Bir haftalık tatil oluyor İsveç'te. Sportlov diyoruz ona da. Orada birçok aslında ekonomisi iyi olan aileler İtalya'nın kuzeyine kayağa gidiyorlar. Oradan dönüşte fazla bir koronavirüsü vakası oldu ülkede. Şu an 7 kişi, bugün günlerden 16 Mart saat 4'te baktığım kaynağa göre, güncellenmiş son kaynağa göre 7 kişi hayatını kaybetti ve 1000'in üzerinde 1056 kişi de bu koronavirüsünden maalesef efekte olmuş şekilde raporlara yansıdı. Gerçekten 10 milyonluk nüfus için çok fazla. Çünkü arada ben Türkiye'yi düşünüyorum. Türkiye biz yani 80 milyonu geçtik ve 5-6 kişi sanırım sadece efekte oldu. Burada İsveç'te neredeyse yani Türkiye'deki o efekt sayısına kıyasla 7 kişi öldü. Bu bence korkutucu bir rakam. Oldukça korkutucu. Ben İsveç biraz kuzeyde kalıyor, ne bileyim böyle modern ülke diyorsunuz ve hani biraz daha önlemleri alacak gibi bakıyorsunuz. Zaten hani 10 milyon nüfus ne kadar zor ki hani koca Çin bir anda sokaklara çıkma yasayla birlikte toparladı. Ne bileyim bu kadar zor olmamalı. Bu kadar yoğun bir nüfusun kısa sürede bu kadar toparlaması çok büyük bir başarıydı ki kaldık ki hani dedim ki yani İsveç'te o kadar olacağını ben sanmıyorum. Yani hani 10 milyon nüfus bu kadar yayılmaz <laughs> derken Şu an 7 kişi öldü ve 1000'in üzerinde koronavirüse bulaşmış insan sayısı. Başlarda biraz sakindim açıkçası ama son zamanlarda rakamlar artıyor, artıyor ve artıyor. Ve İsveç bir şekilde önlem almadı. Ve aynı gün sanırım 3 gün önce bir basın toplantısı düzenledi hükümet ve o günde Danimarka sınırlarını kapatacağını söyledi, okulları kapatacağını söyledi. Yine onun dışında Türkiye'de aynı karar verdi. Norveç'te yine aynı şekilde. Sonra bizimkiler çıktı. Stefan Löfven dedi ki hayır, biz okulları kapatmayacağız. Sınırları da kapatmayacağız. Hatta kendisi yine dün basın toplantısında söylediği üzerine sınırları kapatmayacaklarmış. Hayat normal şekilde devam edecek. Sadece 500 kişilik gruplar, işte konserler, onlara izin vermiyorlar. Onun dışında evinizde kalın dedi. Sınırı çıkma, öyle bir yasak falan da yok şu an İsveç'te. Huzur evlerine falan kesinlikle gitmeyin dedi. Onun dışında bildiğiniz üzere ben İsveç'te sağlık sistemi hakkında bir video yapmıştım. O videoda söylediğim üzere 7 gün sizin aslında doktor raporu almadan evde kalabiliyorsunuz hastaysanız eğer. Ama bunu 7'den 14 güne çıkardı ve dedi ki Stefan, eğer hani başın ağrıyor, ne bileyim böyle ateşin varsa, kendini işte soğuk algını gibi bir şeyden şüpheleniyorsan evde kal dedi, riske atma dedi. Şimdi İsveç'te böyle evde kalın diyorlar ama hani doktora gitmenizi de istemiyorlar. Klasik İsveç, hani bir bekle, hani son dakika işte zurnanın zırt dediği yer. <laughs> Genelde İsveç'te sağlık sistemi işte o zaman devreye giriyor. Önce testler yapıyorlardı. Sonra dediler ki hayır, biz testleri yapmayacağız. Eğer nefes alamıyorsanız, çok akütse o zaman gelip test yapacaksınız. Onun dışında herkes evinde kalıp iyileşecek dediler. Ve şu an test yapılmıyor. Gerçekten çok hastaysanız, yüksek ateşiniz var ve nefes almakta zorlanıyorsanız işte o zaman ancak hastaneye gidebiliyorsunuz. Şu an hastanelere akın oldu neredeyse ve bunu düşürmeye çalışıyorlar. Ne olabilir, grip olabilir. Oturun evde dinlenin diyorlar. Onun dışında insanlar devletin bu şeyine biraz aslında şaşıranlar var, kızanlar var. Çok fazla şekilde mesaj alıyorum. İşte koca İsveç dünyanın en gelişmiş ülkesi, nasıl bunu işte engelleyemiyor bilmem ne falan böyle. İsveç bilmiyorum, hani ben ilk başlarda çok dikkate almadı diye düşündüm. Dediler ki eğer okulları kapatırsak aileler evde durmak zorunda. Aileler duramıyorsa büyük anneler, büyük babalar devreye girecek. Bu da yaşlıların durumunu çok tehlikeye sokacak diye zaten okulları tatil etmiyorlar. Zaten ekonomide biraz duraklama var şu aralar İsveç'te. Bir de bu koronavirüsüyle birlikte. Tabii ki de dedi ki Stefan zaten bir düşüş olacak ama önemli olan halkımızın sağlığı dedi. Onun dışında tartışılan konulardan biri Sağlık Bakanı Lina'nın dediği üzerine siparişi verilmiş, parası ödenmiş. Maskeler, eldivenler, steril eşyalar, bunlar hala teslim edilmemiş. Teslimatında bir gecikme varmış. Bundan bahsediyor röportajında. 2 ya da 4000 tane maske bulmuşlar. Onu direkt hemen en yakın sağlık ocağına bıraktılar gibi böyle küçük bir yardımlaşma haberleri var. Onun dışında tabii ki bazı eleştiriler de okuyorum. Mesela Türkiye'deki olan o markette işte kıyamet günü alışverişi yapanların eleştirisi de var. Birkaç böyle <laughs> komik şeyler de görüyorum. İşte demişler ki işte pastaya işte yani biz İsveç'te pasta diyoruz makarnaya. Makarnaya saldıracağınıza, tuvalet kağıdı alacağınıza gidin kondomun da sizin gibi idiotlar yani aptallar çoğalmasın diye. Onun dışında benim fark ettiğim şeylerden biri mesela otobüse bindim geçen de. Sonra işte bugün kütüphaneye gittim, alışveriş merkezine gittim. Hani öyle dezenfekte olayı yok. İşte bugün spor salonuna gittim yine. Dezenfekte olayı yok. Banknotları falan işte o tuşlarını falan <laughs> temizliyorlar böyle. Her yer tamam, ülke tamamen temizliğe girmiş. İsveç'te öyle bir şey yok. Hani zaten İsveç'in kültüründe lagom var böyle abartmadan sakin. Ta det lugnt. Det löser sig. Okey. Böyle hani sakin sakin şu an hastalık salgınla, epidemiyle uğraşıyor koca İsveç. Ben aslında şaşırdım açıkçası. Biraz İsveçler benim gözümde daha böyle panik insanlar, aman öleceğim falan böyle diye düşünüyordum. Hani Türkler şeydir var, bizde kadercilik var ya, ama alnımıza yazıldıysa öleceğiz yani ne olacak falan. Aslında Türkiye'deki bu böyle panik, wow dedim hani daha tam tersini düşünmüştüm açıkçası. Türkler böyle kolonyalar bilmem neler işte her yer dezenfekte ediliyor. İsveç'te tık yok. Herkes evinde. Ki zaten bunu çok fark ettim aslında bugün. Tamam, dışarı çıkma yasağı yok. Bazı küçük küçük yasaklar var. İşte 500 kişilik üzeri konserler, şunlar bunlar onlar yasak. Ya da yani yapılması izin verilmiyor, yani önerilmiyor. Ama onun dışında hani dışarı çıkabilirsiniz. Market alışverişlerinde ya da ne bileyim mağaza gezimlerinde onları engel koymadılar. Yapabilirsiniz dediler. Ve ben bugün gittiğimde gerçekten karşıma boştu ve yasak olmasına rağmen insanlar bunu yapıyor ve evinde kalıyor. Bu güzel bir şey. Ama Türkiye'de şu an tartışılan konu kimse eve gitmek istemiyor. İnsanlar bunu tatil olarak görüyor. Okullar kapanıyor, millet otogara saldırıyor falan. Aslında biraz yine o İsveç'in devleti anlama, işte Türkiye dediğimiz yani kuralları uygulama kısmında Türklerden bir kısım yani bir adım daha öndeler. Onu gördüm. Çünkü Türkiye'de duyduğum üzerine herkes alışveriş merkezlerinde ne bileyim şeyde şurada burada falan. Ama İsveç'te öyle bir yasağın olmasına rağmen kimse dışarı çıkmıyor. Ama yine de ona rağmen bence yüksek oranda bir salgın söz konusu. Onun da sebebi dediğim gibi oradan yani kış sömestrından dönen kişilerin öngörülememiş bir sonucu oldu diyeyim. Aciliyet durumunu da aslında halk sağlığı yüksekten en yükseğe çıkarttı. Ama sınırlar kapalı değil, çalışma her şekilde normal, okullar kapalı değil şimdilik. İsveçlere göre her şey kontrol altında. Benim hayatımda ne gibi etkileri var? Şu an zaten biraz böyle bir tedirginlik oluyor. Otobüse bindiğimde falan yine böyle ağzımı burnumu kapatmaya <laughs> çalışıyorum. Ama onun dışında aslında benim savunma sistemimi güçlendirmeye çalışıyorum. İşte kullandığım vitaminler var, onlardan Aşağıya bırakırım linkini bulursam. O vitamin zaten aslında onun sayesinde fazla hasta olmuyorum. Ona güveniyorum. Ne bileyim işte zencefilli şatları falan yaptım. Onlardan içiyoruz. Bol bol C vitamini almaya çalışıyorum ki böyle savunma sistemi güçlensin diye. Onun dışında ellerimi zaten 5 kere yıkıyoruz ama artık 10 kere yıkıyorum. Öyle bir dikkat etme konusu oldu. En çok endişelendiren konu annem 25 Nisan'da İsveç'e gelecekti. Bildiğiniz üzere şu an Türkiye ile İsveç arasındaki uçuşlar 17 Nisan'a kadar durduruldu. Çok garip yani bugün Türkiye'ye gitmek istesem gidemiyorum. <laughs> Burada turist olanlar ya da öğrenci olanlar da biraz mağdur oldu bu konuda. Onlar için de son uçak sanırım en geç yarın kalkacaktı 17 Mart'ta. Ve sonra artık 17 Nisan'a kadar bu yasak başlayacak. Umarım her şey yakında düzelir. Annem gelebilir buraya, biletini de almıştık. Biliyorsunuz 2 Mayıs'ta nikahım var ve 4 Mayıs'ta da balayı için Vink'ten bir balayı paketi aldık. Ve biraz onun tabii endişesi var. Çünkü ben 2012'de Türkiye'deyken annemle birlikte acenteyle, yine bir tatil acentesiyle birlikte Mısır'a bir şey almıştık, gezi almıştık. Seyahat planlamıştık. O sıra bizim şansımız Mısır'da savaş çıkmıştı. <laughs> Ve o savaştan dolayı bizim hani biletler yandı ve biz %30'unu falan alabilmiştik. Ama işte bizim bu tatil aldığımız Ving çok profesyonel bir şirket ve Vink'te Birliği Başkanı artık dediler ki seyahatleri iptal edenlere geri ödeme yapmayın. Biletleri bekletin falan diye, ama Ving dedi ki hayır, biz hiçbir şekilde işte müşterimizi mağdur etmeyiz. Herhangi bir iptalde ya da kendi isteğinizle iptal ettiğinizde biletinizi geri alacaksınız. Yani bütün paranızı geri alacaksınız ya da isterseniz açık bir değişik tarih, yani ileriki bir tarihte book'a yapabilirsiniz, yani rezervasyon yapabilirsiniz diye. O yüzden biraz içim rahat. 4 Mayıs'ta. Umarım o zamana kadar her şey düzelir. Bizim gideceğimiz ülkede de şu an için sanırım 7 kişi koronavirüsüne yakalanmış. Bu salgın tabii ki de dikkat etmemiz gerekiyor. Buna da katılıyorum ama böyle tuvalet kağıdına saldıracak, ne bileyim makarnaya saldıracak kadar bir paniğe de girmedim çok şükür. Bugün gerçekten ben gidip görene kadar inanamadım. Gerçekten birçok yerde Rusta'yla ÖBB'ye gittik. Orada tuvalet kağıtları bitmişti. Başka markalarım vardı. Yani çok daha pahalı kalanlar, öyle daha pahalı ya da kalite olarak daha iyi olmayanlar kalmıştı. Çok fazla olmasa bile onlar vardı yine de ama mesela pirinç alanlar 8 kilo 8 kilo 3 paket alıyor falan yani. Hani sanki kıtlığa gidiyoruz. Ne oluyor yani? Böyle yaşlı insanlara yemek kalmıyor yani. O yüzden ICA diye bir süpermarket var. Onlar çok güzel yaptılar. Dediler ki biz yaşlı insanlar için işte atıyorum 7 ile 8 arası sadece yaşlıları alacağız. Onlar alışveriş yapacak diye. Onlar öncelik tanımlar. Bu da çok bence çok düşünceli, çok tatlı bir davranış. İnsanlar kendi isteğiyle dışarı çıkmıyor. Bu da güzel bir şey. Biraz daha bilinçli bir toplum var burada.
Ama maalesef burada da yine dolandırıcılıklar var. İşte bazı kişiler kıyafetler giyerek işte biz evinize tarama yapacağız deyip soygunlar falan oldu İsveç'te. Koronavirüsünden daha kötü virüsler maalesef aramızda. Onun dışında İsveç'te durumlar bu şu anlık bu kadar. Herkes sakin. Sadece oturduk bekliyoruz Nisan sonuna kadar. Çünkü Nisan'dan sonra ultraviyole ışınları dik açıyla geliyor ve virüsleri öldürüyor. İşte happy end diye bekliyoruz. Umarım her şey istediğimiz gibi olur ve bu kabus bir an önce biter. Ve İtalya için gerçekten dualarım orayla, benim ikinci vatanım. Çok seviyorum İtalya'yı. Umarım illeti de bir an önce atlatırlar. Dünya tekrar normal haline döner. Zaten dünya biraz aslında nefes aldı gibi hissediyorum. Biraz dinlendi gibi. Bakın hava kirliliği içinde ne kadar azalmış. Bir de büyük ihtimal bu karantinadaki ülkeleri düşündüğüm zaman 2021'de böyle karantina bebekleri gelecek gibi. Sanki bir popülasyon patlaması olacak gibi hissediyorum. Bilmiyorum ne öyle. <laughs> Bakın bol bol C vitamini tüketin. Kendinize çok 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 dikkat edin. Ellerinizi yıkayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hej då.